Şimdi 53 yıllık gazeteci, bizim mesleğimizin kutbu, pusulamız.
Evet. Evet.
Uğur Dündar ne diyor? Bize onu söyleyin abi. Ben sizin şahsi görüşünüzü merak ediyorum. Siz altılı masa, yani Uğur Dündar.
Ben mutlaka kazanacak bir adayla gidilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu Kemal Bey de olabilir. Altılı Masa'nın önerebileceği şu anda hiç gündemimizde olmayan bir isim de olabilir. Ama mutlaka kazanacak bir isim olmalı. Bunu belirlemenin yolu da dediğim gibi güvenilir, şaşmaz ya da yanılgı payı minimum düzeyde kalabilecek anketlerle ortaya çıkartılır.
Şahsi gözleminiz Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ın Kemal Kılıçdaroğlu'na göre daha kolay, daha rahat seçilebileceği yönde mi?
Yani o konuda bir yorum yapmak istemem açıkçası.
Neden?
Yönlendirmiş olurum. Yönlendirmiş olurum. Ben Ekrem Bey'i ve Mansur Bey'i çok takdir ederim. İkisi de çok başarılı. İkisi de bu sorumluluğu taşıyabilecek insanlar. Ama sonuçta karar Altılı Masa'nın ve Altılı Masa'yı oluşturan liderlerin.
Siz Meral Hanım'la ilgili çok güzel tweetler atıyorsunuz.
Meral Hanım bana göre siyasetin yükselen yıldızı.
Bayağı destekleyici tweetler atıyorsunuz.
Evet, yükselen yıldızı. Onu da nereden çıkartıyorum? Şimdi matematiksel bir değerlendirme yapalım. İktidar bilinçli bir şekilde yıllardır kendi oylarını, seçmenini konsolide edebilmek için kutuplaştırma politikası uyguluyor. Buna karşılık muhalefet de kutuplaştırma politikası uygulamak zorunda kalıyor. Ya da o ihtiyacı hissediyor. Şimdi kutuplaşmalar olunca muhalefetin iktidardan oy alabilmesi zorlaşıyor. Öyle değil mi? Oysa seçilebilmek için geneli kucaklamak lazım. Genelden oy alabilmek lazım. Bu süreçte Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeninden oy alabilen ve oyunu kısa süre içinde istikrarlı bir şekilde yükselten lider Sayın Meral Akşener oldu. Zoru başardı. Onun için ben siyasetin yükselen yıldızı olarak Sayın Meral Akşener'i görüyorum. Ve Cumhurbaşkanlığı adayının belirlenmesinde de Sayın Akşener'in çok etkili olacağını görüyorum.
Şimdi bir
Ama Kemal Bey'in son 5-6 yıldır adalet yürüyüşüyle birlikte sergilediği demokrasi mücadelesi hakikaten takdire şayan bir mücadele.
izleyicimiz bana ısrarla şeyi söylüyor. Korkmayın bu kadar ya, bırakın anlatsın Uğur Bey falan diyor. Bana böyle sallamış falan.
Yo,
Beni zannediyorum tanımıyor, anlamıyor. Fakat dikkat çektiği şey çok önemli. Tam da orada kesilmiş reklam.
ne diyor?
Ben size reklam tam Cumhurbaşkanı röportajları seyrediyor musunuz dediğimde kesilmiş. Ben bunu kesip reklama sokmuşum gibi size oldum.
Doğru.
Bu izleyicimizden rica ediyorum.
Onu
Şimdi Liyakat önümüzdeki hafta çıkıyor belgeseli. Bu söyledikleriniz için çok pişman olacaksınız ama Çok önemli bir eleştiri ve doğru uyarı yapıyor.
Doğru.
O yüzden oraya dönüyorum.
Şimdi BBC'de sevgili Candaş, BBC'de bize röportaj tekniğini öğretirlerken önce şunu söylediler.
Cumhurbaşkanı röportajlarını seyrediyor musunuz?
Bir röportajda sorular önceden verilmez. Çünkü siz soruyu verdiğinizde karşı taraf hazırlanır ve bu adeta müsamereye benzer ve müsamereye benzeyince de onun hiçbir ilginçliği kalmaz. Örnek olarak da bir görüntü seyrettirdiler. Danny Kaye, bir zamanların ünlü talk showcusu, komedyeni Danny Kaye. BBC'den acemi bir muhabir kendisiyle röportaj yapıyor. Kağıda yazmış, kağıdı elinde saklamış. Dediler ki bize soruları not olarak yazabilirsiniz ama çarşaf gibi bir kağıt olmasın, seyirciden saklıyormuş izlenimi verebilecek kadar küçük de olmasın. Bu acemi muhabir küçük bir kağıda yazmış, böyle bilgiçe soruyormuş gibi yapıyor ama çaktırmadan bakıyor kağıda. Birdenbire bakarken Danny Kaye eğiliyor, alıyor elinden kağıdı. Hadi bakalım şimdi sormaya devam et diyor. Şimdi bu soruyu önceden vermenin istisnası olabilir. Kimdir?
Teknik bir konu olabilir.
Hayır, devlet başkanı ile röportaj yaparsınız ve devlet başkanı konunun çerçevesini bilmek isteyebilir ve bunda da haklıdır. Çünkü o ülkenin sorumluluğunu taşımaktadır ve ne üzerine konuşacağını belli bir çerçeve içinde bilmelidir. Ama bu soruları motomot ver anlamına gelmez.
Size biraz güncel sorayım abi. Çok güzel anlattıklarınız o kadar, yani benim açımdan ben böyle o sabaha kadar dinlerim bunları. Şahane hikayeler ama insanlar siz bir de böyle her yere de çıkıp konuk da olmuyorsunuz. Benim 2 sene sürdü sizi bu programa çıkarmam.
Evet, özellikle
Ben kendi zevkimden önce biraz da dinleyicilerin sorularını sorayım istiyorum size. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olsun mu?
şimdi bence Kemal Bey çok başarılı bir siyasi jonglörlük yapıyor şu anda. Altılı masa, altı benzemez, hepsini bir arada tutuyor ve ustalıkla bu demokrasi buluşmasını gerçekleştiriyor. Bence Kemal Bey'le ilgili bir algı çalışması var. Bu bir bakıma iktidar içinden yapılan bir operasyon. Biraz da yan mahfillerin de katıldığı bir operasyon. O da şu: muhalefet beceriksiz, özellikle ana muhalefet. Muhalefet yetersiz. Bu beceriksiz muhalefet mi seçimi kazanacak? Bu yetersiz muhalefet mi seçimi kazanacak? Bu tam da iktidarın istediği bir düşünce biçimi.
Kemal Bey'e başarısız diyebilmek için, Kemal Bey'e yetersiz diyebilmek için Kemal Bey'in özellikle şu son 20 yılda bir dönem iktidar olması gerekirdi. Bu adam iktidar mı oldu da yetersiz diyorsunuz? Öyle değil mi?
Ama çok seçim kaybetti. Bir de o var. Ya insanlar
Ama İstanbul'da kazandı.
Ankara'da da kazandı.
Ankara'yı kazandı. Büyük kentlerin çoğunda kazandı. Yani bence son galibiyet çok önemli bir galibiyet.
Siz Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun mu diyorsunuz?
Ben hayır, böyle bir değerlendirme içinde bulunmam. Buna sonuçta altılı masa karar verecek.
Altılı Masa da veremiyor bir türlü abi.
Yönlendirici de olmak istemem. Manipülasyon yapmak da istemem. Ama ben Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenlerin böyle bir çaresizlik, umutsuzluk pompalamasına da karşıyım. Atatürk hiçbir zaman umutsuz olmadı. Hiçbir zaman çaresiz olmadı. Ben bu seçimin kazanılabileceği kanısındayım.
Siz şunu söylüyorsunuz değil mi abi? Yani Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa kesin kazanamaz. Bir yok bunu söyleyenlerin bunun bilinçli olarak yaratılmış bir şey olduğunu söylüyorsunuz galiba.
Yok, hayır, öyle bir şey söylemiyorum. Evet, bu bir algı. Bu özellikle çalışılan bir algı. Şimdi şöyle anketler ortaya çıkıyor. İşte muhalefetin yükselmesi durdu. Buna karşılık iktidar yükseliyor.
Yükseliyor.
Bu da tamamıyla bir algı çalışması. Bunları değerlendirirken çok dikkat etmek lazım. Bana göre de şöyle bir şey yapılabilir. Yurt dışından çok güvenilir anket şirketi ile anlaşılır. Bir iki anket şirketi.
Siz yurt içinde yok mu diyorsunuz?
Yani ben yurt dışından olması gerektiğine inanıyorum.
Abi ne acayip değil mi? Anket şirketi için bile yurt dışına gidiyoruz. Şimdi hakemler için de gidiyoruz. Yani tam liyakat işte.
Çok hazin, çok hazin, tam liyakat, tam liyakat. Ve kimin aday olması gerektiğini Millet İttifakı'na oy verecek olan seçmenler belirlemeli ve millet kimi istiyorsa o aday olmalı.